MYC180 7 adet servo motorlu, full servolu, tam otomatik hızlı karton bardak makinesi. Dakikada 180 adet bardak üretim kapasitesine sahip, stabil Türkiye kağıtlarıyla dakikada 140, dakikada 150 adet bardak üretimi yapabilmektedir. Wireless kumandası ile birlikte makinenin uzağından rahatlıkla acil durdurma, ileri geri ve çalıştırma işlemlerini yapabilmektesiniz. 3 büyük vantuzuyla beraber dakikada 180 adet üretime ulaşabilmektedir. Çift ön ısıtma sistemine sahiptir. Ayrıca servo motorları da görüyor olacağız. Burada servo motor tabiri 3 ya da 4 ya da 5 olmasının hiçbir önemi yok. Aslında önemli olan şey ana aktarma organlarının tamamı servo motorla mı kontrol edilip edilmediğidir. Dolayısıyla servo motor sadece taban tarafındaysa ana aktarma hala mekanik olarak gerçekleşmektedir. Dolayısıyla servo motor tabiri sadece bir pazarlama söylemi olarak kalmaktadır. MYC180 makinamızda ana aktarma organlarının tamamı servo motorla kontrol edilmektedir. Çift tablalı dikiş sistemine sahiptir. Çift ağızla dikiş yapar. Full silikon işlemi burada gerçekleşir. Ağız kıvırma ve ağız kıvırmanın ikincisi ısıtıcılı rezistanslıdır. Dolayısıyla kağıdınızın ağız patlatma ihtimali de minimuma düşer. Tüm servo motorlar Inovance'dir. Otomasyon kontrollüdür. Full kafesli, görsel olarak da albenili olan makinamız yaklaşık 3 ton civarındadır. Az yer kaplaması için özellikle yatay taban kağıdı beslemelidir. 10 tablalıdır ve tabla servo tarafından kontrol edilir. 3300 ya da 3800 değil 5500 wattlık taban ısıtıcı sistemlerine sahiptir. Dahili hava pompası bulunmaktadır. Otomatik silikon yağlama sistemine sahip olduğu gibi güçlü şasisiyle ve ana aktarma organlarının tamamının servo motorlu olmasıyla güçlü ve akıllı bir makinedir. Otomatik yağlama sistemi, Ve makinede otomatik gres yağlama sistemi de bulunmaktadır. Gres yağlama sistemi ile beraber makine içerisinde bulunan ana aktarma organlarında ve mekanik her yer otomatik olarak gresle makine tarafından yağlanır. Makinamızın toplama masası da dahilidir ve toplama masasının bir özelliği de makine durduğu noktada yüksek ısıdan kaynaklanan bardak tabanlarının yanmış olma ihtimaline karşı toplama masasında bulunan sistemle birlikte bardak otomatik olarak makine tarafından dışarıya atılır. Dolayısıyla yanmış bardaklar toplama masasında sayılarak paketlemenin içerisine dahil edilmez. CS Endüstri güvencesiyle MYC180 MyCup marka hızlı karton bardak makinesi. Full servo motorlu. 1 değil, 3 değil, 5 değil. Tüm ana aktarma organları servo motorludur. 10 kalıp, çift tabla. MYC180 7 adet servo motoruyla tüm kontroller otomatik olarak gerçekleşir. 3 değil, 4 değil, 5 değil, tüm ana aktarma organlarının tamamı servo motorludur. Stoktan hemen teslim. CS Endüstri MyCup marka MYC180 tam otomatik hızlı karton bardak makinesi. Stoklarımızdan hemen teslim.